Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Yusuf Karaarslan. Kanalımıza hoş geldiniz. Beğenmeyi ve paylaşmayı, bir de abone olmayı unutmayalım lütfen. Bugün sizlerle ne paylaşacağız? Bugün işte evde sıradan bir gün. Bir aile babası neler yapar, nelerle uğraşır, nelerle uğraşmak <laughs> istemez. Bunları sizlerle paylaşacağız. Şimdi aslında ben böyle güzel bir içerik üretmeye çalışacağım ama acemisi ve toy olduğumuz için bu tür paylaşımlarda bulunmayı ben de isterim ama başta şu kibarca konuşma meselesini hiç yapamıyorum. Onun için ben kendi şivemle, yani Kayseri'ye has bir şiveyle sizlerle muhabbet ve dostluk kurmaya çalışacağım. Onun için dilerseniz başta şu kibar konuşma meselesini bir aşalım istiyorum kurban olduklarım. Vallahi benim içimden hiç gelmiyor böyle konuşmak. Doğal olmak istiyorum. Onun için ağzını sevdiklerim, siz de bana yardımcı olursanız hep beraber işte bir şeyler yapmaya çalışacak. Başta tabii bizim Yunus Emre gibi bir canavarımız var. Ömer Faruk gibi atom karıncamız var. Ev nasıl toplanır, nasıl 10 saniyede dağılır? Stres, bunaltı hepsi bir arada. Göreceğiz zamanla, hep birlikte yaşayacağız. Onun için başta işte bazı ufak tefek paylaşımlar yapacağız işte. Yeni başlıyoruz biz de tabii bu işe. Yani iş demeyelim de hobi amaçlı. Başta tabii biz de bazı şeyler, videolar izliyoruz. Tabii buradan biz onlar gibi olamayız tabii, ilk başta başlıyoruz ama Cengiz Çaylı abimiz olsun, Orhun Topkaya kardeşimiz olsun. Bunları izleyerek vakit geçirmeye çalışıyoruz. Eşimin izledikleri bazı kişiler de var ama beni pek sarmıyor. Biz doğanın adamıyız. Anadolu bebesiyik. Onun için günümü böyle geçirmeye çalışıyorum. Sen dersin ki abi işte orada bir sürü kitaplar falan var. İnancın olsun, çoğunu okumadım. <laughs> Yani okumayla pek aram yok aslında da. Olsa iyi olur tabii de bazı işte kitaplar var, onlarla biz de zamanımızı, günümüzü geçirmeye çalışıyoruz inşallah. Evimizde bir şey yok abi, işte ne olacak? Anadolu insanının normal işte oturuyorsun, kalkıyorsun, yiyorsun, içiyorsun. Akşam oluyor yatıyorsun, sabah oluyor işe gidiyorsun. Gidiyorsun geliyorsun işte, ne öğreneceksin? İyi iç yat, iyi iç yat. Çalışıyoruz biz de özel sektörde çalışıyoruz tabii. Ne kadar da kendi işimiz olmasa tabii. İnşallah Rabbim bize de kendi işimizi yapmayı nasip eder. Bilmiyorum işte biz konuşacak da bir şey yok aslında da zamanla göreceğiz bakalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.